يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersü sabi'u ve selasune min Kitabi Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının 37. dersini okuyoruz. Hikayet. Hurmuzi Tacidar ra guftend. Ez vezirane peder çı xeta didi ki heme ra bend fermudi. Hele oku Murat. Hurmuzi Tacidar ra.
گفت هرموزی تاجدار را گفتند از وزیران پدر چی خطا دیدی که
Heme ra.
همه را بند
Yani heme oha fethe işaret ediyor.
بله
Heme ra bend fermudi.
فرمودی گفت.
Bakın. Hurmuz bir padişahın neyidir? İsmidir. Tac, bu saltanat tacı var ya başlarına koyuyorlar. Tacidar yani tac sahibi. Hani diyorum maldar yani mal sahibi. Hurmuz-i tacidar ra. O ra mef'ul alametidir. Tahsis alametidir. Yani tacli Hurmuz'a dedi, guften dediler. Tacli Hurmuz demek yani padişah olan Hurmuz'a dediler ki ez vezirane peder, puder da okunur ama asıl dapti pederdir. Meşhur pederdir. Hani Türkçe'de peder kullanıyorlar ya babaya. Farsi bir kelimedir. Ez vezirane peder. Hani Hurmuz'un babası ölmüştü, padişah değil. Hurmuz onun yerine geçmişti. Diyorlar sen ez vezirane peder, babanın vezirlerinden çı hata didi, sen ne hata gördün ki? Ki hemera hepsine bend, kayıt fermudi, kayıt ferman etmişsin. Yani kelepçelere vurmuşsun. Hapse atmışsın. Yani babanın vezirlerinden sen ne zarar gördün, hepsini ne ettin? Hapse attın. Bakın didi ya hitap içindir. Ben fermudi o da hitap içindir. Yani padişah olan Hurmuz'a dediler ki sen babanın vezirlerinden ne hata gördün ki hepsini hapse attın? Anlıyorsunuz değil mi? Hurmuz-i tacidarra guften ez vezirane peder çı hata didi ki heme ra bend fermudi. Guft dedi ki Kim? Hurmuz. Dedi hatayı, herhangi bir hatayı, o hatayı ya vahdet içindir. Herhangi bir hatayı, herhangi bir kusuru malum ne kerdem, malum eylemedim. Yani onlar hakkında herhangi bir hatayı görmedim. Ne kerdim cem'dir. Ne kerdem mütekellim vahdehudur. Guft hatayı, bir hata, yani onların bir kusurunu malum ne kerdim, malum eylemedim. Yani onların bir kusurunu bilmedim. Velakin didem ki, gördüm ki mehabet men, benim havfum, benim ne? Benim korkum, der dile işan, der zarfiyet içindir. Dil, kalp demek. Benim korkum bunların kalbinde begran est. Yani behaddir. Baktım son derece benden ne ediyorlar? Benden korkuyorlar. Begran ne demek?
Ağır.
Ağır.
Behad yani hadsizdir. Yani son derecede benden korkuyorlar. Ve ber ahdemen, benim ahdime, sözüme de i'timad-ı külli, külli bir i'timat, tamamı bir i'timat nedaren tutmuyorlar. Yani her ne kadar onlara güvence vermeye çalışıyorum, onlara bir şeyler söylüyorum. Benim ahdime de kısmen güvenseler de dahi tam güvenmiyorlar. Bakın, guf hatayı malum ne kerdem? Veleykin. Veleykin Farisi Kürtçe veleykin okunur. Ama normalde kelime Arabidir, velakindir. Veleykin didem ki, bakın Farisi olduğu için veli okuyoruz. Yani Arabi değil burada. Veleykin yani velakin didem ki gördüm ki mehabet men, benim korkum, derdile işan bunların kalbinde begranest. Behaddir. Haddi sınırı yok. Yani son derece benden korkuyorlar. Ve ber ahdi men, benim ahdime i'timad-ı külli, külli i'timad nedaret tutmuyorlar. Hele oku Muhammed. Guft.
Guft dedi ki
İbare oku ibareyi.
Guft hatayı malum negerdem ve lakin didem ki mehabeti men ve leykin didem ki mehabeti men der dili işan bigiranest ve ber ahde men i'timad
Veleykin didem ki ve ber ahde men
ve ber ahde men i'timad kulli nedaret.
i'timad-ı külli o kesre olmalıdır.
İ'timadi kulli nedaret.
Böyle olunca türsidem, korktum ki, ben korktum ki ezbime Buradan gezundi demiş ama güzendi olsa gerek. Türsiden ben korktum ki ezbime güzendi, yani kendi zararlarının korkusuyla. Bim ne demek? Korku demek. Ne demek Emrullah? Korku. Ezbime güzendi hiş. Güzend zarar demek. Ben korktum ki kendi zararlarının korkusuyla kastı hilake men kunen, benim helakımın kastını yaparlar. Aslında helaktır ama Farsi hilak da okunabilir. Korktum ki bunlar kendi zararlarının korkusuyla benim ölümümü kastedebilirler. Yani korkularından dolayı, kendi zararlarından dolayı, zararların korkusundan dolayı benim ölümümü kastedebilirler. Onun için bunları hapse atın. Yoksa bir kusurları yok. Bakın. Türsidem ki ezbime güzende hiş, o hoş değil de hiş. Ezbime, bim havf, güzen darar, hiş kendi. Kendilerinin zararının korkusuyla kastı helake men kunen, benim helakımın kastını yaparlar. Durum böyle olunca pes. Pes Farsi'deki pes izakanel emru kezalik.
Yani
Durum böyle olunca kavle hukamara, hükemaların hikmet sahibi insanların kavlunu kar bestem, kendime kar bağladım. Yani onların kavlunu kendime fayda kabul ettim. Onların kavluyla amel ettim. Onların kavlu nedir? Ki gufteent. Onlar demişler ki hükemalar.
Bestem bağladın mı demek yani?
Bağladım he. Yani kar bağladım. Yani kendime menfaatli gördüm. Pes kavle hükemara. Hükemaların neyi? Kavlu kar bestem. Kendime kar bağladım. Anlıyorsun Emrullah? Onlar ne demişler ki gufte ent. Demişler ki ez an kozu ke ez an kozu tutursed bitirs ey hakim. Sizinki öyle midir?
Evet.
Farklı nüshalar var. Elimizdeki nüshaya göre mana ederiz. Ez an o kimse ki kozutu senden türset korkuyor. O kimse ki senden korkuyor. Sen ondan bitirs. Kork ey hakim, ey akıllı kişi. O kimse ki senden korkuyor, sen ondan kork. O sana zarar verebilir.
Kendi cesaretinden falan değil, kendi korkusundan dolayı sana zarar verebilir. Söyle Emrullah. Ez min manasındadır. Ez an o kimseden koztu.
Kuzu senden korkuyor.
Aslında z o da aslında ko ez tutur. Tahfif için z olmuş. Bazı nüshelerde kezdir, bazılarda kizdir. Ez an o kimseden koztu ko senden türset korkuyor.
Korkuyor.
Yani o kimse ki senden korkuyor. O kimseden bitirs, kork.
Bitir.
Ey hakim, ey hikmet sahibi kişi. Ve gerçi baçu o onun gibi sed 100 kişiye 100 kişi ber ayı sen yukarıdan gelirsin, becenk savaşla yukarı gelirsin. Yani onun gibi 100 kişiyle savaş yapabilirsen, dövüş yapabilirsen, onun gibi 100 kişi yenebilsen dahi, yani o kadar senin gücüne karşı zayıf cılız olsa dahi yine ondan kork. Ve ger egerden muhaffeftir. Ve eğer gerçi ba çu o, yani çu misil, o onun misli gibi sed 100 kişi, 100 kişiyle ber ayı sen yukarı gelirsin, becenk savaşta yukarı gelirsin. Ve ger ba çu o sed ber ayı becenk. Yani gerçi onun gibi 100 kişiyle ber yukarı ayı gelirsin, becenk savaşla gelirsin. Yani ne demek, onun gibi 100 kişiyle savaşabilsen dahi ondan kork.
O kadar zayıftır yani sana karşı.
O kadar zayıf da olsa, aranızdaki güç dengesi bu kadar farklı olsa dahi kork. Hani bir laf var ya, senin düşmanın karınca olsa dahi kork. Yani hiçbir zaman düşman göz ardı edilmez. Hele oku Emrullah. Ez an kozitu.
Türsed bitirs ey hakim ve ger ba çu u sad ber ayı beceng.
Hele oku Murat. Ez an kozitu.
از آن کو ز تو ترسد بترس ای حکیم، وگر با چو او صد بر آیی به جنگ.
Ne bini? Bak şiir devam ediyor. Görmüyor musun? Ki gurbe ko kedi. Gurbe ne demek? Kedi.
Aciz çun, orada çun vardır benim hatırladığım kadarıyla, bizim bu nüshada yok. Nebini ki gurbe, görmüyorsun ko kedi çun aciz şevet, ne zaman ki ne olursa aciz kalırsa, ne olursa aciz kalırsa ber aret.
Aciz kalırsın.
Bakın ber yukarı, aret getirir. Yukarı gelir. Beçengal pencereleriyle yukarı getirir. Neye getirir? Çeşmi pölenk. Pölenk kaplan. Çeşim göz. Yani kedi umutsuz kalınca, kaçış, kurtuluş umudunu bulmayınca pencereleriyle kaplanın gözlerine saldırır. Gücü onun kadar mı? Hayır. Hani bir insan umutsuz olunca, korkunca, başka bir çare bulmayınca ne yapar? Son gücü ne ise onunla zarar vermeye çalışır. Hele söyle Muhammed, nebini.
Ne bini ki
O ya hitap içindir. Görmüyor musun?
gurbe aciz şeved.
Ki gurbe ku kedi.
Ki gurbe aciz şeved.
Çun. Ne zaman ki orada bir çun yazsanız olur.
Acizden önce mi?
He. Çun ne zaman ki aciz şevet, aciz olursa ber aret. Ber yukarı aret getirir be çengal çengallarıyla, pencereleriyle, yani çengallarına yukarı getirir. Ne demek? Yani çengallarıyla saldırır. Neye saldırır? Çeşmi pölenk. Kaplanın gözüne saldırır. Ber aret be çengal, yani çengallarıyla yukarı getirir manası nedir? Yani pencereleriyle kaplanın gözlerine saldırır. Bakın cesaretliğinden dolayı değil, umutsuzluğundan dolayı, korkusundan dolayı bunu yapar. İkinci bir örnek getiriyor. Ezan.
Devam değil.
He. İkinci bir örnek yani beyttedir. Ezandır aslında ama burada ezan okunuyor. Her ne kadar ezan yazılmışsa da ezan, yani ezan bundan dolayıdır ki ezan mari, bak ezan mari berpay ra'i zenet, bu şekilde okunur. Ezan bundan dolayıdır ki mari yılan berpaye ra'i çobanın ayağı üzerine zenet vurur.
Ezan mari berpaye ra'i zenet. Anlıyorsunuz değil mi? Bundan dolayı ki yılan çobanın ayağına sokar. Nedir? Yani yılan niye çobanın ayağına sokar? Ki türset. Buradaki tirsettir. İkisi de caiz. Türset, tirset. Ki türset korkuyor. Sereş. Onun çoban, sereşra. Çoban onun başını bigobet, bigoye değil de bigobet, ezer, besenk taşla. Yani yılan niye çobana ayağına saldırıyor? Diyor çoban taşla benim başımı eziyor diye onun ayağına sokar. Yoksa yılanın gücü çobana yetmiyor. Ezan mari berpaye ra'i zenet ki türset sereşra bigobet besenk. Ezan bundan dolayı mari yılan berpaye ra'i, yani çobanın ayağı üzerine zenet vurur. Vurur demek yani sokar. Yani bundan dolayı yılan çobanın ayağına sokar. Nedir? Ki türset korkar ki sereşra onun başını bigobet çoban ezer besenk taşla. Yani korkar diyor çoban benim başımı taşla ezer diye onu ayağına sokar. Ezan ko zitutur sed bitirs ey hakim ve gerba çu o sed ber ayi beceng nebini ki gurbe çun aciz şevet ber ared beçen kale çeşme püleng ber ared beçen kali çeşme püleng. Vezin için çen kali okunur. Ezan mari berpaye ra'i zened ki türsed sereşra bigobed beseng. Hikaye. Yeki ez muluki Arap. Arap padişahlarından biri. Rencur. Ne olmuş? Hastadır. Rencur demek hasta. Rencur but. Hasta imiş. Der haleti piri. Piri haletinde yani ihtiyarlık haletinde hastadır. Yani hem yaşlıdır, hastadır. Ve umudunu ez zendegani, zendegani de okunabilir, zindegani de okunabilir. Ve umid ez zendegani, umudunu hayattan kata kerde.
Burada kata demiş, kata kerde. Yani hayatından umudunu kesmişti. Artık ölümü bekliyor. Nagah aniden suvari bir suvari, bir at suvarisi ezder kapiden der Ahmet geldi. Bakın der ne demek? Muhammed.
Der kapı.
İkinci der zaidedir. Kapıdan girdi. Anlıyorsunuz değil mi? Veyahut da der mana hariç. Der ne demek? Hariç. Naga suvari bir suvari ezder haricden yani şehrin dışından der o zaydedir. Ahmet bir suvari geldi. Ve beşaret averd. Ve beşaret averde. Beşaret yani müjdeyi getirdi. Yani müjdeyi getirmiş halde içeri girdi. Neyle müjde getirdi? Ki falan kal'a padişaha dedi, falan kal'a, bir kal'a demek bir şehir. Yani bir şehir ehli düşman gelince kalaya sığınıyorlardı. Falan kal'a, kal'ara ve devleti hudavendi, yani hudavendi padişahdır, o kendisidir. Yani senin devletinle, saadetinle kuşadım, biz fetheyledik. Ve düşmenan, bütün düşmanlar esir şuden. Düşmanlar ne oldu? Esir oldular. Ve sipah raiyet, an taraf, o tarafın, o memleketin sipah asker demek. Supah da okunur, sipah da okunur. O tarafın ne? O tarafın askerleri ve raiyet milleti ve cümleki tamamı olarak muti'e ferman geç. Senin fermanın muti oldu. Yani senin emrine girdiler. Oldu mu? Hele tekrar et Muhammed. Yeki ez muluki Arap.
Yeki ez muluki Arap rencur
Yeki dekiye vahdet içindir. Zaten yek de mana bir ya da
tek.
zaten yeki mana bir. Komple ye ile beraber. Yeki ez muluki ya ayrı bir kelime değil. Yeki ez muluki Arap. Arap padişahlarından biri.
Rencur bud der
Hasta halindeymiş.
mana mı yapayım, ibare mi okuyayım?
Mana et. Buraya acele ettik. Rencur but hastaydı.
Rencur bud hastaymış der haleti piri hastalık
Piri haletinde hastaydı. Yani piri fani haletinde hastadır. Ve umid
ve umid ez zindegani hayattan ümidini
zindegani zendegani hayatından umudunu
kati'a kerde kesmişti.
kata kerde öyle okuyor.
Kata' kerde.
Kesmiş yani artık o hayatından umudunu kesmişti.
Nagah aniden
Nagah aniden suvari bir kapı ezder kapıdan deramet geldi.
Veyahut da naga aniden suari bir suari ezder haricden der Ahmet geldi.
Geldi.
Yani derden ister kapı ister harici al. Fark etmiyor. İkinci der zaidedir.
Ve beşaret averdeki ve müjde getirdi.
Ve beşaret averde müjdeyi getirerek girdi. Ne diye müjdeyi getirmişti?
Fulan kal'a ra ki fulan kal'a ra
Filan kal'ara, filan kal'ayı, filan kalayı ve devlet-i hudavendi padişahın saadetiyle, bereketiyle kuşadim.
be devleti hudavendi kuşadim.
Ne ettik?
Fethettim.
Fethettik.
Ve düşmenan esir şudend.
Ve düşmenan esir şuden. Düşmanlar, bak düşmenan elif nun akillerin cemi için düşmanlar esir oldular.
Akıllar harcı. Ve sipahu raiyet
Ve sipah ve raiyet veyahut da ve sipah raiyeti an taraf, o tarafın askerleri ve milleti tamamı olarak
ve sipahu be cümlegi muti' ferman geçten.
muti' ferman yesin. Yani senin padişahın fermanının muti oldular. Yani senin emrine girdiler. Çun ne zaman ki insuhen bu sözü bişnit veyahut da beşunid, ikisi de caiz. Bişnit veya beşunid. O B fetha yanlıştır. Bişnit veya beşunid ikisi de caiz. Ne zaman ki o padişah, o Arap padişahı bu sözü işitince nefesi sert. Sert ne demek?
Soğuk.
Soğuk bir nefesi beraverd. Yani soğuk bir nefes yukarı getirdi. Yani soğuk bir nefes aldı.
Verdi mi aldı mı?
Sert, nefes sert, bir sert nefes ber yukarı averd. Yani yukarı getirdi. Yani tabi getirdi. Çekiyor, bırakıyor. Yani yukarı getirdiyse içine çekmişi gerektiriyor. İçine çektiyse yukarı çıkarmayı gerektiriyor.
Çünkü içeriden çıkan sıcak olur, dışarıdan yine soğuk olur.
Yani
O açıdan da bakar.
yok, sert demek yani acı, ağır, şiddetli bir nefes aldı demektir. Sert buna kullanılıyor. Nefesi sert beraverd. Ve guf dedi in müjde, bu müjde, yani bu ne? Bu müjde mera bize nis, yani bize değildir, bana değil. Yani bu müjdeyi sen bana veriyorsun. Öyle değil mi? Bu sevinç haberi bana veriyorsun. Bu bana değil. Ya belki düşmenane merast. Düşmenane merast. Benim düşmanlarımadır. Düşmanlarım kim? Yani varisane memleket. Memleketin varisleri. Benden sonra bu memleketin varisleri kimse bu müjde onlarındır, benim değil. Sen niye bana getiriyorsun? Ben artık yolcuyum, gidiyorum.
Oldu. Çun in suhen bişnit, nefesi sert ber averd ve guft in müjde meranist. Belki düşmenan, dişmenan, ikisi okunabilir. Belki düşmenane merast. Yani bizim düşmanları neyi kastediyor? Yani varisane memleket. Memleketin varisleri kimse bu müjde onlaradır. Öyle değil mi? Bana değildir. Artık benim padişahlığım bitti. Bakın şimdi beraber mana yani yukarı getirdi demek değil. Yani soğuk bir nefes aldı. Soğuk ne?
Bir nefes aldı.
Yani kendine çekti. Tabii çekince bırakır. Yani ber getirdi içinden yukarı getirdi değil. Yani nefes ister ber aver. Yani bir soğuk nefes getirdi. Yani ne demek? Soğuk bir nefes aldı. Ve guf şöyle dedi. Kat'a, kıt'a, derin umid beser şud deriğ umre aziz. Ki ançı der dile mest ez derem firaz ayet. Umide beste ber amed veleçi faide zank. Umid niski umre güzeşte baz ayet. Burada duralım. Yarın da hikayet gördünüz mü? Az mı oluyor?
Az var. Arkasında nazım var. Metnevi kadar.
Ve angeh roy bemen kerde oraya kadar bakabilirsin. Gördünüz mü? Ve angeh roy bemen. Bakın ne bir yere bakın. Kıt'ada bugün duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.